Kaç yaşında olduğunu bile bilmiyor. Çünkü hayat ona sadece ana olmayı öğretmiş.
Kaç yaşındasın teyzeciğim?
Vallahi yaşımı bilmiyorum kafamda. Okumuşluğum yok o.
Ha.
Okuma yazması yok.
Yaşım bilen.
Vardır okumuşluğun da yeni yazıyı bilmiyordursun belki.
Yok yok yok.
Var yok, hiç yok.
Eski yazıyı da mı bilmiyorsun?
Ha, hiç bilmiyorum. Göndermediler.
Ha.
Anam babam yoktu götür.
altı Şubat tarihinde eşinden kalan üç katlı evi gözlerinin önünde yıkılmış. Bu bina tapuda iki katlı göründü ve oğullarıyla birlikte yaşıyor gösterildiğinden kendisine konteyner verilmemiş.
Ya devlette yardım geldi. Şimdi diye gelmedi desek yalan söylerik.
Hı hı. Evet.
Sağ olsun devletimiz yardım etti. İşte bize konteyner verdi.
Hı hı.
Anamla bir olduğumuz için bizim katta göründüğü için buna çıkmadı.
Kaç katlıydı eviniz?
Üç kat.
Üç katlı.
Evet.
Neresiydi?
Buraya işte.
Burasıydı.
Burası. Burası
Evet.
He.
sizin evinizin olduğu yer.
Evet.
Ee, üç katlı bir eviniz vardı, yıkıldı.
Evet. Evet.
Ee, bir katında anneniz oturuyordu herhalde.
Evet.
Ee, babadan kalma bir ev miydi?
Ora. Evet.
Ee, ev sizin adınıza mı görünüyor?
Yok. Anamla babamın. Bir anamla babamın adına görünüyor.
Hı hı. Ee, peki e, kaç daire, kaç ev görünüyor hak sahipliğinde?
İki. Üç kat, iki, bir katı şeyde görünmediği için iki kat çıkıyor.
İki. İki kat çıkıyor.
Evet.
Ee, kurada çıktı mı?
İki kat çıktı. Kura.
Çıktı.
Yok, kurada çıkmadı da şeyde belli bir kurada çıkmadı şey.
Daha yok.
İki tane hak şey var.
Hak sahipliği iki tane.
Ya evet. Evet.
Ee, o zaman birinde anneniz, biriniz, birinde de siz mi oturacaksınız eviniz
Birinde o bir oğlan
Bir tane daha var.
olursa?
oturuyordu.
Birinde evet.
Öyle mi? Bir kardeşiniz
Tabii bir
Evet.
daha var.
O onunki.
kardeş daha var.
Siz daha önce, depremden önce annenizle mi oturuyordunuz?
Yok, hiç bu ayrıydı.
Ben o torunum da işte bir yetim, yetim torunum var onunla bir
Bu kız torunuyla bir oturuyordu. Kızıyla bir oturuyordu.
Ha.
Gülizar Balta, depremlerden sonra kendisine rahmetli evladından yadigar kalan on dokuz yaşındaki torunuyla birlikte çadırdan bozma bu barakada yaşamaya başlamış. Çünkü iki oğluna verilen konteynerlara onların çocuklarıyla birlikte sığmak zor.
E peki size konteyner verdiler.
Biz verdiler evet.
E, anneniz, e, kaç çocuğunuz var sizin?
Benim dört tane.
Dört çocuğunuz var.
Evet.
Eşinizle birlikte yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
E, anneniz ayrı yaşıyor.
Evet.
Kalabalık olduğunuz için konteynere sığmadınız.
Evet.
Ona da böyle bir çadır yaptınız.
Evet.
E, çadırdan bozma bir yer.
Gene gel otur dedik, oturmadı. Sığmıyorsunuz.
sığmıyık.
Ha.
<laughs> Gel.
Yer yok ki.
E, bir de torunu varmış herhalde.
He, oğlan.
Evet, torunu var bir de.
Şimdi onu teyzeden dinleyeceğim de.
Evet.
Odanın üzerine çekilen brandanın rengiyle bir yılı aşkın süredir yaşamak zorunda kalmış Gülizar Nine.
Kız vefat etti işte, kızın oğlu yanımda.
Kızın kaç yaşında vefat etti?
Savaş, Hülya kaç yaşındaydı?
beş altı sene oldu.
Kaç yaşındaydı?
Kaç yaşındaydı diye.
elli bir.
elli bir yaşında vefat etti. Kaç çocuğu vardı onun?
Bir tane boşa, boşanmıştı.
Bir oğlu mu vardı? He.
Oğlu dört yaşındaydı, geldi yanıma.
Kızınızla birlikte, boşanmış kızınızla birlikte oturuyordunuz.
He. He, birlikte oturuyorduk.
Ee, yani siz ev, ayrı yaşıyormuşsunuz o zaman.
Tabii ayrı yaşayayım.
O
Yıkılan evin yerine yapılan barakaya gidip gelmek de oldukça zor. Moloz yığınının üzerinden kendince bir yol yapan Gülizar ninenin bizim bile güçlükçe çıkabildiğimiz bu yolda düşüp bir yerini kırması işten bile değil. Deprem konutları yapılıp iki daire teslim edildiğinde de o yine bu barakada yaşamaya devam edecek.
Ben burada gene yaşarım vermesiler.
Gene burada mı yaşamaya devam edeceksin?
Tabii ben ödeyemem, benim gücüm yok.
Ama çok zor.
E, gücüm yok.
Kışı burada geçirdin.
Tabii.
Nasıl oldu? Zor muydu? Soğuk oldu mu?
Tabii zor. Soğuk olmaz mı?
Sen bulaşıklarını az önce gördüğümüz o çeşmede mi yıkıyordun kışın?
Tabii. Nereye götürem? Yer yok, bir şey yok. Nereye götürem?
Anadolu kadınının en güzel örneklerinden biri olan Gündüzbeyli Gülizar ninenin yetkililerden tek isteği ise kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyacak bir konteynerde kalan ömrünü geçirmek.
Verseler hiç gel şuraya indirir otururum içinde torunla rahat. Ha şimdi işte, aha gene kış geliyor.
Şimdi yanında senin yetim torunun olduğu için başka bir yere gitmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Yok, bir yere git.
Az önce oğlun e, birlikte yaşayalım demiş sana ama.
Çünkü kızımın kızımın mezarı da burada.
Ha?
Rahmetliğin mezarlığı da burada, hiçbir yere gitmem.
Ha. O yüzden bir konteyner olsa o torununla birlikte daha rahat edeceksin.
Tabii. Tabii.